Herkese merhaba, programımıza hoş geldiniz. Ben Coinkolik'ten Neşe Yavuz. Bugünkü konuğumuz kripto para topluluğunun tanınan isimlerinden mister Trader olacak. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. E, dilersen hiç vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim.
Olur.
Tamamdır. Öncelikle biraz kendinden bahseder misin?
Ee, benim ismim Timur. Ee, bu piyasada iki bin on dört yılında, yılında ilk giriş yapmıştım ama o dönemde girdiğimde biraz daha gençliğin getirdiği hevesle girdiğim için e, piyasayı çözememiştim.
Hı hı.
Ee, biraz da böyle heyecanlı alsatlar, e, teknik analize çok bakmadan yapılan işlemler yapmıştım ama iki bin on yedi yılına geldiğimizde asıl giriş yaptığım dönem diyebilirim. O dönemden beri bu piyasadayım.
Hı hı. Süper. Bayağı eski yani.
Hmm, kendim Evet ama iki bin on dörtte girdiğim kısmı ben, e, kriptodayım diyemem. O biraz daha oyun gibiydi.
Ha, anladım. Tamamdır. Eee, peki Bitcoin'le ilk ne zaman tanıştınız? Yani ne zaman satın aldınız diyeyim daha doğrusu.
İşte o dediğim dönemde iki bin on dört iki bin on beş döneminde Bitcoin almıştım.
Hı hı. Hı hı.
Tabii o dönemde aldıklarım kalmadı maalesef.
Anladım. <chuckles> Peki Bitcoin'den başka yani ilk aldığınız altcoin hangisiydi?
İlk ben X R P almıştım. Ripple.
X R P. Hı hı. Peki ilk büyük zararınızı hatırlıyor musunuz?
Ee, büyük zararım, e, yine Bitcoin'den etmiştim ben aslında. Şu şekilde iki bin on yedideki o iki bin on sekiz diyelim daha doğrusu o Aralık ayındaki düşüşte ben, e, coin'de yakalanmıştım bir kısım.
Hı hı.
E, ilk büyük zararım oydu. Ama o da şu şekildeydi. Zaten bir boğa piyasasından geldiğimiz için onu zarar olarak değerlendirmek yerine kârdan zarar diyebiliriz.
Anladım. Eee, peki ilk büyük kârını hangi kripto para birimiyle aldın?
İlk büyük kârımı, e, T R X vardı, Tron. E, Tron'dan çok güzel kâr almıştım.
Hı hı. Hı hı.
E, ekstra olarak o dönemde Verge vardı. X V G hala Binance'da duruyor.
Hı hı.
Ondan da çok güzel kârlar almıştım.
Hı hı.
iki bin on yedi yılında özellikle.
Eee, peki çevrenden kripto parayla alakalı olarak en sık duyduğun soru?
Çevremde genelde şu şekilde oluyorlar. Benim kripto parayla yani en azından Twitter ya da Telegram konusunda ilgilendiğimi bilmiyorlar. Ben biraz daha anonim takılıyorum o kısımda.
Hı hı. Hı hı.
Ee, daha çok böyle Bitcoin mesela ne zaman tepe yapsa insanlar bana buradan alalım mı şeklinde sorular geliyor.
Evet.
Hep de, e, dikkat ediyorum her zaman böyle direnç noktalarında geliyor. Yani genel olarak böyle oluyor.
Hı hı. Peki takipçilerinden gelen en garip soru?
Ee, şu şekilde oluyor. Ben mesela bir üründen kar almış oluyorum. T P noktama, hedef noktama ulaşmış oluyor.
Hı hı.
Ben o sattım diye açıkladığımda bana buradan alalım mı hocam denilmesini ben çok garipsiyorum.
<chuckles> Evet.
Yani ben sattım dediğim noktadan bana almak için gelen soruları garipsiyorum.
Evet. Eee, peki sevmediğin birine bir kripto para birimi hediye edecek olsan bu hangisi olurdu?
Sevmediğim birine. Şimdi sevmediğim birine muhtemelen ben kripto para hediye etmezdim. Çünkü, e, çoğunlukla değerleniyor genelde hepsi ama edecek olsam muhtemelen bu X M olurdu.
Heh. Anladım.
Çünkü en azından değerlenecek diye beklerdi ama uzun süre bekletirdi diye düşünüyorum.
Evet. Eee, peki tam tersi sevdiğin birine kripto para birimi hediye edecek olsan hangisi olurdu?
E, bu soruyu bir ay önce sorsanız ben Luna derdim.
Hı hı. Evet.
E, şu an sorduğunuzda mesela C doksan sekiz diyebilirim. Çünkü cüzdanı, e, güzel bir, kullanışlı bir cüzdan yaratmışlar.
Anladım.
İlerleyen dönemde, e, gelişebilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Tamamdır. Peki şu sıra umut vadeden bir kripto para birimi var mı senin için?
Şu sıra, e, Ethereum'dan ben ümitliyim bu aralar. Bu dönemde.
Hı hı.
Ethereum'dan güzel yükseliş bekliyorum ama bu tabii piyasayla biraz daha alakalı bir durum. Tek başına bir yükseliş yapabilecek bir coin değil sonuçta Ethereum.
Hı hı. Evet.
Ama Ethereum'u önemsiyorum.
Tamamdır. Peki altyapısı en sağlam proje sence hangisi?
E, ben Luna ve Solana'yı, e, bir ay önce özellikle sayfamda çok belirtmiştim.
Hı hı.
E, altyapısına çok güvendiğim iki proje diyebilirim buna. Özellikle Luna'yı ben çok önemsiyordum. Çünkü getirecekleri yenilikler bu stabil coinlerin, e, çözemediği işlemleri çözebilecek duruma getiriyor.
Hı hı.
Ama ancak şimdi çok fiyatlanmış durumda. Bu seviyelerden tavsiye eder miyim emin değilim.
Hı hı. Peki bu Solana'nın son birkaç zamandır yaşadığı sorunlarla alakalı bir şey söyleyebilir misin?
Ya bu bence normal bir durum. Çünkü bunu Bitcoin de yaşadı, Ethereum de yaşadı.
Hı hı. Evet.
Yani aslında hatta şöyle de bakabiliriz. Kullanımı arttığı için, yoğunluk oluştuğu için olan bir durum sonuçta bu.
Hı hı.
Ee, bu aslında Solana ekosisteminin geliştiğini gösteriyor. Tabii bunu çözmeleri gerekiyor ki çözdüler. Ee, biraz momentum kırılması yarattı sadece Solana'da bu.
Hı hı.
Ama onun aşılacağını düşünüyorum.
Evet. Tamamdır. Eee, peki hiç isyan ettiğin oluyor mu?
Evet, e, mesela nasıl isyan ettiğim oluyor. Bu elli iki bin sekiz yüz seviyelerindeyken, e, Bitcoin'in o uzun süre aynı yerde takıldığı noktalarda ben isyan ediyorum. Yani aşağı ya da yukarı fark etmez. Kırıl, önümüze bakalım diye.
Hı hı. Peki, eee, kripto paralarla alakalı olarak başına gelen en komik olay?
En komik olay iki bin on yedideyken şey olmuştu. Ben elimde Bitcoin'lerim vardı o dönemler. Ben o Bitcoin'lerimle altcoin sepeti yapmıştım ve yani yarısıyla altcoin sepeti yapmıştım.
Hı hı.
Ve o altcoin'lerim şu an yok.
Anladım. Kötü.
Kötü bir durum.
Eee, peki kripto para piyasasında en çok konuşulan doğru bilinen yanlış nedir sizce?
Ee, doğru bilinen yanlış. Bence stop konusunda bir yanlış anlaşılma var.
Hı hı.
Şu şekilde boğa piyasasında insanların, e, stop kullanmayacağına dair çok yazı görüyorum ama bana göre bu yanlış bir strateji. Çünkü, e, stop bu piyasada şimdi boğanın ne zaman biteceğini hiçbirimiz kestiremeyiz ya da tepe noktalarını nokta atışı olarak hiçbirimiz bilemeyeceğimiz için bence stop her dönemde çok önemli bir, e, argüman.
Evet. Peki seni en çok pişman eden proje hangisi?
Beni en çok pişman eden, e, G V T var. Genesis. O projede çok pişman olmuştum. Ben iki bin on yedide ondan çok büyük zarar etmiştim.
Anladım. Tamam. Eee, peki son olarak eklemek istediğin bir şeyler varsa alabilirim.
Eklemek istediğim, arkadaşlara ben teknik analiz konusunda kendilerini geliştirmelerini tavsiye edeceğim. Çünkü bu piyasada ben ya da bir başka arkadaşım ya da bir başka bir fenomenin analizleri sadece kendine özgüdür.
Hı hı.
Veya biz yanılabiliriz ya da diğer arkadaşlar da yanılabilir veya markette o an bizler dahi FOMO'ya kapılabiliriz.
Evet.
O yüzden arkadaşlar için en iyi alım satımları kendi stratejileriyle yapması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü o portföyü onlar yönetiyor. Ne kadar riski alabileceğini, ne kadar parayla girdiklerini sadece onlar biliyor. O yüzden kendilerinin yapması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Çok teşekkürler programımıza katıldığın için tekrar
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Keyifli bir sohbet oldu. Eee, bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Evet, teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
İyi günler.